Anlıyor musun? Evet. Arkadaşlar. Varlığının tiryakisi, yokluğunun delisiyim. Varlığının tiryakisi, yokluğunun delisiyim. Beni senden mahrum etme, gözlerinin hastasıyım. Beni senden mahrum etme, gözlerinin hastasıyım. Beni senden mahrum etme, gözlerinin hastasıyım. Varlığına tiryakiyim, yokluğunun delisiyim. Beni senden mahrum etme, gözlerinin hastasıyım.
Ne oluyor burada ya? Öldürmek çevirdiniz okulu. Çıkın dışarı.
Bir saniye, şarkı, nakaratı var, girmeyin.
Çıkın dışarı.
Bir şarkı bitmedi, şarkı, bitmedi şarkı.
Çıkın dışarı.
Bit bir saniye, bir, aa, it, itmeyin abi, biz çıkacağız tamam, çıkacağız tamam. Allah Allah, dur. Aldınız bir şey. Leyla, Leyla akşam kafeye gel. Ne olur Allah aşkına. Sekizde orada olacağım bak. Allah aşkına ya. Seviyorum seni be. Ne? Ya tamam, niye hep yapıyorsunuz bunu? Çıkıyoruz her seferinde.
Tamam.